Çek elini silahından.
Sen kimsin?
Kaldır ellerini.
Benay. Benay'sın sen.
Aa, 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 lan Faik. Faik nerede?
At silahını Murat komiser.
Nadir.
At silahını. Yoksa bunu vuracağım. Çık lan! Çık! Çık! Telsiz, telefon ne varsa çıkar. Telefon nerede?
Arabada.
Araba temizlendi abi.
İyi. Duydun mu Murat komiser? O teknik takip dalgaları bir işe yaramayacak.
İstediğini yaptım. Adamı ayağına getirdim işte. Bırak artık beni.
Olmaz. Yapma!
Nadir!
Pelin nerede? Pelin nerede diyorum sana? Seviştin mi lan onunla? Ha? Seviştin mi? Adam gibi sordum, adam gibi cevap ver lan! Pelin nerede? Karım nerede lan? Nerede saklıyorsunuz? Çabuk söyle. Adresi ver. Konuş dedim lan! Konuş! Söyle! Söyle! Öldürmeyeceğim lan seni. Söz öldürmeyeceğim. Konuş! Nerede lan Pelin? Bırakın lan! Abi! Bırakın! Karışın.
Ne yaptın lan? Gerizekalı!
Öldürecekti abi seni.
Ne yaptın lan? Nasıl bulacağız lan şimdi Pelin'in yerini? Nasıl? Ölme lan ölme! Ölme, nerede söyle Pelin? Nerede Pelin? Nerede dedim? Söyle! Ölme lan!
Abi bırak.
Ölme!
Bırak gidelim abi.
Abi tamam abi bırak.
Abi sakin ol abi. Gidelim hadi.
Gitmemiz lazım hadi.
Abi yürü.
Ölme lan! Sakın ölme lan! Sakın ölme!
Neredesin Murat, neredesin?